Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer bakın çok farklı bir giriş yaptım. Çünkü gün geçmiyor ki terimini bugün işlemiş oluyoruz. Gün geçmiyor ki arkadaşlar, şu olmasın derler ya. Evet, gün geçmeden ben ilk defa galiba mağazamda iki skin'i almış olacağım. Oni Shorty aldım zaten istemeyerek ve Deli Pop Judge beklediğimi söyledim. Fakat telefonla arka, arkadaşımı aradım. Arkadaşım tabii ki de dedi, Deli Pop yerine Ejder varsa Ejder al dedi. Ve Ejder bana üç hafta üst üste geldi. Hani bu bir işaret artık, al diyor. Ama ben iki bin dört yüz yetmiş beş olduğu için almak istemiyorum. Ben sevmeyenlerdenim Ejder'i ama Vandal'ını çok severim. Çünkü otomatik aimbot gibi sanki direkt kafa attırıyor. Bilmiyorum, çok farklı. Ama Judge'ına da o kadar para vermezsin be İrfan derseniz. Galiba İrfan verecek biraz sonra. Çünkü az önce üç yüz V P daha aldım. iki bin altı yüz bilmem kaç oldu. Ee, iki bin dört yüz yetmiş beşte zaten Ejder Judge fiyatı. Buyurun abi. Gelin, gelin gidelim. Ejder Judge'ımızı herhalde alacağız galiba, öyle gözüküyor yani. Ekranımızı verdik değil mi? Tamam. Evet, mağazamızda az önce veya günün hangi saati izliyorsanız, hani bu video belki bundan sonra çıkacak ama bundan önceki video kesin olarak Oni Shorty abi. Ama ne zaman paylaşırım belli olmaz. Oni Shorty alıyorum. on beş dakika sonra telefonla konuşurken Ejder Judge alma fikri geliyor aklıma. Galiba Ejder Judge alacağım abi. Yani evet, ele geliş çok güzel. Evet, sesi çok güzel. Çok fazla gür. Ejder sesi veriyor. Sert. Ama şu rengini açarım zaten de. Hani bilemedim yani. Sizce ne yapmalıyım diye sorsam bile video paylaşılana kadar her türlü almış olacağım. Arkadaşlar yani gerçekten düşündüğümüz zaman Deli Pop C C iki bin yüz yetmiş beş verecekken arada üç yüz V P on beş T L fark varsa tabii ki de Ejder Judge gelmişken alırım. Hani bunu beklemem gerek yok. Ama ki ben alırım. Biraz mağazamda tutarım koleksiyonumda. Bir hafta kadar en azından süresine kadar açmadan. O, o saatte, o süre zarfında Deli Pop Judge gelirse iade eder, Deli Pop'u alırım. Bunu şimdiden söyleyeyim yani, sonra yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. E, galiba da alacağım yani. Çünkü zaten Riot, e, Radiant puanım yok. Var ama hepsinin gidecek yeri var. Hani Oni Shorty'yi de aldım az önce. Ama tabii geliştirmedim. Ona göre ilerleyeceğim. Daha güzelleri gelirse ona göre gideceğim yani. Çünkü Bucky'de bekliyorum. Vandal'da da Yitik bekliyorum. Paylaştıracağım. Hepsini açar ve renklerini de açarsam yüz elli tutacak. Sadece bir ikisinin rengini açarsam. O yüzden ee, şu anlık bekliyorum arkadaşlar. Evet, şu anlık bekliyorum. Evet, yani yapacak bir şey yok. Alalım. Yapacak hiçbir şey yok. Alalım dursun abi. Çünkü bu üç hafta dört haftadır gelen bir cihaz. Silah. Almak daha mantıklı. Hayırlı uğurlu olsun o zaman, ne diyelim.
Ya Ejder'de almadım demezsin İrfan. Gerçekten bugünleri de mi görecektim? Ama çok güzel durdu be. Bir hava kattı sanki be buraya. Gerçekten bir hava kattı. Şu an sadece gördüğünüz şey bir tarih arkadaşlar. Tarih. Tarihe imza atıyoruz. Daha bundan bir yıl önce hiçbir şey yokken şu anda sadece beklediğim silah, birkaç ay öncesine kadar beş altı silah beklerken şu an sadece Bucky'yi bekliyorum arkadaşlar. Köken Bucky. Dualarınız benimle olsun. İnşallah Köken Bucky de gelir ve onu raftan bir şekilde almaya çalışırız. Yitik Vandal zaten bir önceki videoda söyledim. Gelecek on iki gün sonra. Tabii şu an ne zaman izliyorsanız bilemem. Ee, gelecek. O Run It Back kostümleriyle beraber set olarak gelecek. T tane olarak da alabileceğiz. Ve galiba ilk defa bu zamana kadar aldığı, aldığım skinlerde bir mağazada, mağazaya geldiğinde tekliflerde iki tane silah almış bulundum. Sanki böyle bir şey yaşamıştım. İki tane başka almıştım ama hatırlamıyorum şu anda. Böyle bir video oldu arkadaşlar. Sizce iade etmeli miyim? Yoksa Deli Pop'umu almalıyım? Yoksa Ejder güzel mi? Aralarda on beş T L fark var. Çok büyük bir fark değil. O yüzden bence Ejder'de gideri var yani. En azından bir tane kapanışta olsun. Tabi Ejder Judge yerine Vandal da alabilirim diye düşündüm ama Ejder Vandal gelmiyor. E Vandal'ın da zaten skin var. O yüzden daha da abartmanın bir alemi yok. Şu Bakim'i de alayım. Bir an önce kafamı istifa ediyorum. Hesabımda oynamaya devam edeceğim. Bu şekilde güzel bir kostüm. Her şeyin fullenmiş oldu zaten. Evet. Ee, nasıl buldunuz? Sizce Ejder'le devam mı edeyim? Deli Pop geldiğinde Deli Pop'umu alayım. O şekilde kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapatıp yeni bir video açıp Sakura'yı da almam yok mu klasiği? Yok. Allah'a emanet. Bay bay.